Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin üçüncü sezonunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz fonksiyonlarda veri döndürme. Geçen iki bölümde fonksiyonlarla ilgili birkaç bir şey görmüştük. Bu videoda da fonksiyonlarda veri döndürmeyi göreceğiz. Şimdi örneklerle inceleyelim. Şimdi bizim bir fonksiyonumuz var. Ve bu fonksiyon en büyük fonksiyonu x ve y olmak üzere iki tane parametre alıyor. Ve diyor ki eğer x y'den büyükse return x diyor. Şimdi return komutu veri döndürme komutudur ve return komutu çalıştığı anda fonksiyon biter ve fonksiyon return'de ne yazıyorsa ona dönüşür. Yani mesela bakalım, eğer x y'den büyükse x'e dönüştür fonksiyonu. Yani x'i döndür fonksiyon dışına. Eğer y x'ten büyükse y'yi döndür. Eğer bunların hiçbiri değilse else, yani return x demiş. Buradaki mantık da şu. Diyelim ki siz dokuz dokuz girdiğinizde hangisi büyük söyleyemeyiz. Bu yüzden buraya y de yazabilirdik. Hatta y yazalım, y x yazalım, fark etmez. Herhangi birini. Evet, e, bu şekilde return komutu dediğim gibi şuradaki şu fonksiyonu, şu fonksiyonu x'e eşitler. Onu döndürür. Bu şekilde. Şimdi bakalım. Print demişiz. En büyük on beş virgül yirmi dokuz. Bu komut şunun tamamı yirmi dokuza eşitlendi. Ve print dediğimizde yirmi dokuz yazdıracak. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz. Çünkü en büyük. Güzel. Anladığınızı varsayıyorum. Başka bir örnekle devam edelim. Ee, şöyle bir şey de var. Sayıyı, e, diyelim ki siz bunu print içinde de kullanabilirsiniz. Veya döndürdüğü şey, yani yirmi dokuzu sayı olarak eşitleyip sonradan onu da yazdırabilirsiniz. Aynı cevabı verecektir. Başka bir örnekle devam edelim. Hemen düzenleyeyim. Bu fonksiyonun ismi de en kısa kelime. Çok kolay bir fonksiyon. Şöyle bakalım. Diyor ki en kısa kelime, kelime bir ve kelime iki parametrelerini alıyor. Ve sonrasında x'i kelime birin uzunluğuna, y'yi de kelime ikinin uzunluğuna eşitliyor. Sonrasında yine yukarıdaki gibi eğer x y'den büyükse return y değil. Çünkü y kelime ikinin uzunluğu. Kelime ikiyi döndürmesi lazım. Kelime ikiyi döndürüyor. Eğer y x'ten büyükse kelime biri döndürüyor. Eğer hiçbiri değilse return iki kelime de eşit uzunlukta stringini döndürüyor. Bu şekilde.
Ee, deneyelim. Şimdi diyelim ki e, x diyelim. Bir şey fark etmez. En kısa kelime. Kelimelerimiz de mesela elma olsun ve armut olsun. Şimdi burada x elmaya eşitlenecektir. Sonrasında da print x diyerek elmayı çıktı olarak almamız lazım. Gördüğünüz gibi elma. Farklı bir şeyler deneyelim. Diyelim ki elma yerine avokado. Bu sefer armut en kısa olacağı için armutu görmemiz lazım. Gördüğünüz gibi armut. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.